Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz arkadaşlar. Outro nasıl yapılır videosuyla karşınızdayız. Videoya başlamadan önce abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı da. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, yeni seri başlattım. Bu seride nasıl yapılır serisi, yani nasıl video çekilir, nasıl bilmem. O ilk videonun nasıl outro yapılır videosunu. Outro ne? Göstereceğim. Şu kareler ve şuradaki daire var ya, onlar nasıl yapılır göstereceğim. Bunlar ne işe yarıyor? Mesela buna bir videoya bastığınızda karşınızda hemen geliyor arkadaşlar. Şimdi de göstereceğim nasıl yapılır. Önce Chrome'a giriyorsunuz arkadaşlar. youtube.com yazıyorsunuz. Böyle bir ekran çıkacak arkadaşlar. Sonra 3 nokta üst üste basıyorsunuz. Bir daha tekrar ediyorum. youtube.com yazıyorsunuz. Ekranınızda böyle bir şey çıkıyor. Sonra 3 nokta üst üste çıkıyor arkadaşlar. Masaüstü sitesine basıyorsunuz. Bir de ekranınız bilgisayardaki gibi ekran oluyor arkadaşlar. Biraz internet kötü geldiği zaman bir daha dönelim sizlere. Şimdi arkadaşlar, hani orada küçük daire oluyor ya, ona basıyorsunuz şöyle. Basıyorsunuz. Oraya gelmezse başka bir yere yapabiliriz. Bir dakika. Nereye? Arkadaşlar, orada olmadığı için şurada üst üste 3 tane çizgi var. Oraya yapabilirsiniz. Şöyle basıyorsunuz. Sonra videolarınız çıkıyor. Videolarınıza basıyorsunuz şöyle. Videolarınızı. Sonra bastıktan sonra şöyle karşınızda böyle bir ekran çıkıyor. Yani kanalınız çıkıyor. Şurada videolarınız da oluyor. Bakın. Ay, bir videoya basmıştım yanlışlıkla. Şöyle video çıkıyor. Videolar çıkıyor karşınızda. Şöyle istediğiniz videoyu seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu elmas hilesi videona bastım arkadaşlar. Sonra videoyu düzenle diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle düzenleyelim. O videoya basıyorsunuz. İstediğiniz videoyu. Sonra videoyu düzenle diyorsunuz arkadaşlar. Sonra karşınızda bir ekran çıkacak. Çıktıktan sonra geliyorum arkadaşlar.
Böyle bir ekran çıkıyor. Nasıl onu yapıyorsunuz? Önce şuraya geliyorsunuz şöyle. Bitiş ekranı basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bastık. Sonra karşınızda şöyle bir şey çıkıyor. Şöyle sonra orada 6 Ö'ye basıyorsunuz. Sonra videoya basıyorsunuz. Ö'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra videoya basıyorsunuz şöyle. Böyle. Sonra şurada istediğiniz yere koyabilirsiniz şöyle. Şöyle koyalım. Şunu da hep oluyor zaten. Sonra istediğiniz videoya şöyle ona o karelere basıyorsunuz. Sonra en son yüklemeye basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Dur, nerede? Kafam karıştı, bir dakika. Şimdi böyle arkadaşlar. Sonra karşınızda böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar özür dilerim. Sonra istediğiniz videoyu seçiyorsunuz. Mesela şöyle bir videoya bastık. Videoda o kareye gidiyor. Sonra da ikinci şeye basıyoruz. He, burada da ayarlar yapıyorsunuz aşağıda hangi yani dakikada falan yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bir dakika sonra şuraya bir videoya başka basıyorsunuz. Böyle arkadaşlar, sonra kaydediyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir yani çok iyi bir video olmuş bence. Oluyor arkadaşlar. Şimdi kontrol edelim. Şöyle bir değişiklik yapmam gerekiyor bir yerde. Ya değişiklik yapın. Şöyle bir değişiklik yapayım, sileyim ve kaydet diyeyim. Kaydettim arkadaşlar. Sonra çıkıyorsunuz buradan. YouTube'a geliyorsunuz arkadaşlar. Normal YouTube'u. Sonra biz hangi videoya yapmıştık? Elmas hilesini videosunu yapmıştık. Şimdi bakalım oldu mu? Şöyle.
Gördüğünüz arkadaşlar ya çıktı. Şöyle bir videoya basalım. Geliyor arkadaşlar ve videonun sonuna geldik. Videoya abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı da ve like arkadaşlar. Bir de başka bir şey göstereceğim. Şurada kartlar kısmı var. Onu nasıl yapıldığını öğrenmek için arkadaşlar yorumlarda yazın ve like atın, kısa bir zamanda gelir. Hadi görüşürüz.